Sonra saçımız, başımız, makyajımız kalmadı ama Tülüncüm sen de bunu paylaşalım. Öncelikle saçlarını güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Çok harika oldu.
Saçların çok harika oldu. Aslında bir önceki video yapabilseydik çok iyi olacaktı.
Keşke.
Tülin daha öncesinde maalesef saçlarını biraz yıpratmış. Saçları kendinden kıvırcık. Ve şu an dip boyasını yapıp keratin işlemini uyguladık. Nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi çok güzel, çok beğendim. Alev'e de çok teşekkür ederim.
İpek gibi oldu.
Harika oldu.
Evet. Biz de bizi seçtiğin için teşekkür ederiz Tülüncüğüm. Evet arkadaşlar, bunu da buradan paylaşmak istiyoruz sizinle. Bunlarla küçük çocuklara yardım edebiliyorsunuz. Tülin bunu bize böyle dükkanda bıraktı. Hem de karşılığında bu dudaklarınız kurumasın diye lip gloss yanında.
Evet.
Böyle hem bunu alıyorsunuz hem de burada böyle çocuklarımıza yardım ediyorsunuz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. İnsan paylaştıkça çoğalır. Bunu her zaman böyle kabul edelim. Doğru olan, güzel olan yerlerde muhakkak yardımcı olalım arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz Tülin'cim. Sen bir şey söylemek ister misin?
Ben teşekkür ederim. Yok, çok sağ ol. Çok sağ ol Jale'cim, Alev'cim.
Teşekkür ediyoruz sana. Her zaman bekleriz.
Evet. Evet. Her zaman gelirim.
Bay bay.
Saçlarını çok beğeniyorum.
Evet, çok güzel oldu canım. Güle güle kullan. Gerçekten muhteşem oldu ve pırıl pırıl oldu saçların. Ah ah ah, öncesi bir fotoğraf olaydı da <laughs> paylaşaydık dermişim, olsun. Böyle güzel hallerimizi paylaşalım biz.
Bonus kafa düşünün.
Evet, aynen öyle. Her zaman çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır. Kendinize vakit ayırın arkadaşlar.
Ve Jale'ye gelin.
Anneyiz. <laughs> Ha, canımsın benim, canım. Anneyiz, ev kadınıyız.
Aynen.
İşe gidiyoruz, çalışıyoruz, iş kadınıyız. Ama biz de varız değil. Biz varız. Yani unutmayın, siz varsınız ve o varlığınızı asla ve asla unutmayın.
Unutmayın.
Sizi seviyoruz ve öpüyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, öncesine yetişemedim işlerin yoğunluğundan ama en azından sonrasını paylaşıyorum. Hem saçını açtık. Burada da hem dipleri boyadık hem de keratin. Ki Tülin bana inşallah öncesi sonrası bir fotoğraf paylaşacağım sizinle. Teşekkür ederim kızlar. Bir el sallayın bana şöyle. El salla, el salla. Teşekkürler. Güle güle kullanın.